Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Hitman bölümüyle karşınızdayım. Hadi başlayalım. Görev ailede ölüm. Planlama. Ne alak? Kırmızı tabancamız olsun mu lan? Hadi olsun ama. Lan ne işe yarıyor? İlk defa görüyorum ha. Tamam. Böyle kalsın. Tamam. Oyun. Hedef Alexa Carlisle. Amaç dava dosyasını bulmak.
Thornbridge Manor, the Carlisle family's home for countless generations. The Revenant Alexa Carlisle and her three adult children, younger brother Zachary, grandson and daughter-in-law, are all gathered to conduct Carlisle's sham funeral. Curiously, Carlisle summoned a famous London PI soon after arriving this morning, but his purpose at Thornbridge is yet unclear. Now, the target knows that you're coming, and her guard detail is top-notch. So Mr. Gray will secure their nearby field HQ and intercept all calls going in and out of the estate. Any appeal for backup is going to fall on very deaf ears. Good luck, gentlemen.
Yani tek başımızayız. Chopper motorumuzla geldik.
This is a private area, sir.
Phineas Whitmer, private investigator. I have an appointment with Madame Carlisle.
Please wait. Mr. Whitmer is here to see Madame Carlisle. You could go right.
Şöyle de bir gidelim bakalım. Ne olacak? Şu gerizekalıyı yanıma çağırayım.
Whoa.
Oo, ne oldu lan?
We've got a possible intruder. Sweep the area.
Oha ama o sesi de haber etme lan.
Over.
Psikopat. Psikopat.
Okay.
Don't worry, special forces are here.
Okay, yeah, okay, I totally understand. Mr. Whitmer, thank God you're here. Can I take you to Madame Carlyle?
Excellent, good job.
Please do.
If you'd follow me.
I know I oughtn't say anything, but I'm so relieved you're here.
That is Phineas Whitmer, the famous private investigator hired by Madame Carlyle this morning.
Everything's just so strange. Preparing for Madame's funeral, and then she turns up alive. But then the awful business with her brother Zachary, and all this security.
I'm curious why he's here. Maybe you should do some detecting yourself, 47.
I've never seen the place guarded like this, and I dare say I don't like it at all.
A famous private investigator summoned by Alexa Carlyle has arrived at Thornbridge Manor.
Arkadaşlar güdü ve fırsat.
If you take his place, it may be an opportunity to get close to...
Bunun yerine Allah da güvenliği içeri sokarlar mı onu bilmiyorum. Yok.
This is what I mean.
Unicorn'un kafayı sökmeyek.
You have to be patted down before you see Madame Carlyle inside. Oh, I could just cry.
Yeah, hey, bro.
You're not coming through here, mate. Sir, I just need to check.
That's a bit excessive, I think, considering the fact that...
No trespassing here. If I see you here again, I won't be so nice next time.
Tamam birader bilmiyordum. Sus. Allah Allah. Şimdi nereden gireceğim? Aha buldum.
Mr. Patrick, can I do anything for you?
Ananı.
Yes, actually, could you speed up time so I don't die from boredom? I fear I may not survive an entire weekend in this shithole.
Birader bir defolup gider misin?
Perhaps a brisk walk in the garden would do you good.
I said speed up time, not my passing. Now just go away, will you?
Of course, sir. I'll come back later.
How very kind of you, dear Mr. Fernsby. I hope to see you soon. Creepy old git.
How's everything coming along, Elaine?
Very well, Mr. Fernsby.
Make sure you focus on your work.
What? Who is throwing stuff around? Never mind.
At kafası arkanı dön. Ne bakıyorsun merdivene?
Did you get that bird shit off the front screen of my car then? I'll get it done. Sure about that, maybe.
Did you give the Fitzpatrick token to Madame Carlyle's daughter?
Rebecca? Yes. She's insistent, that one. She kept asking all kinds of questions. Who had the other one? Why I gave it to her, that sort of thing. You did make sure she didn't see you give the other one to the butler?
Vay anasını malzemelere bak.
Of course.
Şimdi ben bu ikisini öldürsem ne olur ki? Ana.
Ne olur buraya gel. Salak herif, aynaya da mı bakmıyorsun hiç? Kafasız.
That's it.
Very well. I suppose you will want to start at the crime scene.
You assume too much, Madam Carlyle. The crime scene, if such exists, is never where I begin.
Do as you wish. However, I expect a result in a timely fashion. Fernsby will take over from here.
I'm Mr. Fernsby, the butler. I will try to assist you as
Things like that, I bet you work.
I should
Hey, so
Bu bahsettikleri dava dosyası nerede acaba?
let you get back.
Bu kadının bir özel bir odası var mı? Banyoymuş bura. Kapıyı açacak bir malzemem yok.
Do I like him or do I like the fact he's not another knuckle-dragging rugby washout?
Gazeteyle adam bayıltıyordu. Vay anasını.
Stop pacing, for God's sake, Emma.
Bu da böyle bir şey işte. Bir kat daha yukarı çıkabiliyorum.
Looking good, man. Looking good.
Nerede lan bu dava dosyası? Bu mu lan dava dosyası?
Gotta dig this place. And
What do you want, man? Just try me.
Ne lan?
Just try me.
gotta dig this place.
Bak herif.
Ancestral graveyard, trophy room, and the office safe is hidden behind a portrait with a secret mechanism for uncovering it. It's got real soul.
Bakalım ne konuşuyorlar.
First time here?
Yep.
Yeah, it's impressive, all right.
A safe in Madame Carlyle's office. I bet that's where she keeps the file on Arthur Edwards.
Oynatan bir mekanizma olması lazım illa.
Buraya gelmez kimse.
Peculiar icons above the safe. I wonder if they might be some sort of a code. Maybe have a look around the office, 47.
Yani ofise bir göz atarım herhalde. Saat, teleskop, şenlik ateşi, geyik kafası. Saat. Ha, geyik kafası görüyorum ben. De bu ne anlama geliyor? Ben pardon. Bir geyik kafası. 50 tane geyik kafası var oğlum. Bu ne böyle? Tekrar bir geyik kafası. Oğlum her taraf boynuz at geyik dolu ha. Ben nasıl yapacağım şimdi? Bak. Gene geyik.
Hello, sir.
You're gonna regret this! Command, be advised, we have a casualty. Moving in. Gee! Need assistance! I strongly suggest you leave the vicinity. Command! Command! You there? Someone's making trouble. Possibly high on drugs.
Kör gözüne sıçayım senin.
Command, you copy? I'm at the location now, and I have nothing to report. Over. Affirmative. Moving on. Out.
Get him in your sight. Trigger Jet. I got him! Jesus H. Christ!
Oho psikopat neyle geliyor?
Nothing to report from my current location. Over. Requesting it. I need you to keep your head down if you want to stay alive.
Bu ölüymüş zaten.
Nothing at my position.
We're being ambushed! Evacuate safe point! Go, go, go! Today you die! Hey!
Bana direkt sıkmaya başladı.
That's Madame Carlyle taken care of. Time to get the file on Arthur Edwards.
Will do. Out.
Boş beleş çatışmaya soktunuz da bizi. Araştırak bakayım.
This all confirms that Arthur Edwards stole everything from Madame Carlyle. Perhaps you should let her know how bad it is, 47.
Oho, oda açıldı. Burada ne var? Kapıyı kapat bakayım. Şenlik ateşi burada. Ha, bir bilgisayar daha. Araştırak bakayım. Rebecca Carlisle dizüstü bilgisayar kaldığı yatak odasında bulundu. Dizüstü bilgisayarda kayıtlar Rebecca'nın dün gece 22 civarında birkaç saat boyunca bir konferans görünmesini ortaya koymaktadır. Rebecca'nın yatak odasına girdim de gizli kapı nerede lan? Ha, bura nereye açıyor? Oo. Burada bir şey olması lazım ya.
Did the portrait photographer check out? You verified his identity?
I vetted him thoroughly. He's good.
Ben bir ipuçlarını çözmeye çalışayım ya. Hadi bakayım. Açıldı lan. Hadi gidelim.
Mission complete. Well done, 47.
Ne oluyor lan? Oo. Bize ne yapacaklar?
I can't forget his eyes. They were so swollen, it didn't even look like Zachary.
Kafam karıştı. Yanlış yere gidiyorum. Tamam, ilk defa gördün işte. Ne var bunda?
Ne vallahi buradan atlayıp ineceğim. Var mı lan iniş buradan? Ya da vazgeçtim, kalabalıkmış. Sağ mı sol mu sağ. Sol yok. Evet, buradan inebilirim. Tamam, banyoymuş burada. İnsan gibi çıkacağım kapıdan. Heh, gün ışığı sonunda.
What a marriage.
Çıkış.
Splendid dynamics between the two.
Lan
Loaded with conflict. Unsaid fears and desires.
sen hala burada mısın? Ben işimi hallettim, çıkıyorum la.
I could just stare all day.
Görüşürük dedektif.
So many on call for a
Alex Carlos çeşme başına hala fotoğraf çekmek zor çağırmıştır. Ancak yakındaki sigorta kutusunda eksik bir sigorta nedeniyle fotoğrafçının ekipmanına elektrik verilmemektedir.
These are extraordinary times.
Bana ne amına?
A lock key around.
I see a lot of keys around. You're going to have to be more specific.
Görüşürük kardeş. Ben gidiyorum.
Find each.
Evet, bu kadardı. 15 dakika sürmüş. Temper takım elbise kazandım. <laughs>
47. Don't respond, just listen. Diana can't help you now. You need to find Olivia. She will know what to do. I wish there had been more time.
Ne olmuş lan burada?
And then there were none. Thank you, Miss Burnwood. Now, it's my turn.
Vay şerefsiz yan gelmiş. Oğlum kankamızı vurmuşlar.
Stay down. Boss wants you alive.
Yeah? How about now?
Over here! Cover me!
Vay şerefsizler.
Walk away!
<laughs> Or what? You gonna take us all on?
Sen nasıl yakalandın oğlum ya?
Don't.
Tell the Constant to start running!
You think you've won?
Kendi kafasına sıktı.
47 is out there. And 47 never misses his mark.
Neither do you, Miss Burnwood. That's what makes you valuable.
You're delusional. You think I would betray 47?
Trust me, you owe him nothing.
What is this?
I told you we could help each other, and I meant it.
Anasıyla babası.
I look forward to your call.
47'nin Diana'nın ailesini öldürmek için yaptığı sözleşme.
Gray is gone. Go to Berlin and stay out of sight.
Vay lan kankamız da öldü ya la.
We're all that's left now.
Pek bir tarafına dağılmadı 47 ama olsun yani. Yine de kötü oldu. Yeni görev Apex Predator. Sonraki görev herhalde. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla Hitman bölümü için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolardan da diğer bölümlere gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.